Hindistan'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hindistan'da malumunuz karantina günleri devam ediyor. Kampüsün içerisinde, yurtta bizim de günlerimiz bir şekilde geçiyor. Ve ders çalışarak veya bazen yürüyüş yaparak. Bu videoda size 5 gün boyunca veya bir hafta boyunca yurtta akşam yemeklerinde Hint yemeği olarak neler çıkıyor onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlere tanıtmak istiyorum. Öncelikle bu yemeğin ismi chicken korma. Yani chicken kavurma. Böyle sulu bir yemek, baharatlı, yağlı. Şu gördüklerinizde bu yeşiller de kişniş, dania diyorlar Hindistan'da. Ondan sonra içerisinde gene farklı baharatlar var ve çok yoğun bir yemek, ağır bir yemek. Şu gördüğünüz patates mesela. Ondan sonra bir de tavuk var. Yağ Hint yemeklerinde çok kullanılıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. Ve yağ olmasını istiyor yani. Öğrenciler de yemek yağsız olduğu zaman bunu soruyorlar yani. Böyle. 3 dilim tavuk, büyük bir dilim de patates var ve bayağı bir fazla yağ. Yağ Hindistan'da yeniliyor, seviliyor. Evet. Bir sonraki de ben odaya getirdim bu arada yemeği video çekebilmek için. Buradaki de domatesli, naneli ve içerisinde 2-3 çeşit baharat var. Karabiber var, pul biber konulmuş galiba. Gene masala konulmuş. Böyle bir yoğurt. Bir salata daha doğrusu. Normalde pilav da vardı yemeğin yanında. Ben pilav almadım. Pilav Hindistan'da önemli. Bizim Türkiye'de nasıl ekmek önemliyse, ekmek yemedi mi insanlar karınlarının doymadığını düşünüyorlarsa Hindistan'da da pilav önemli. Yemeğin olmazsa olmazlarından biri. Evet. Burada yemeği ekmekle beraber yiyeceğiz. Ekmekler de bu şekilde. Çapatiler kaç tane? 1, 2, 3. 3 tane de ekmek vermişler. Bunlar gayet güzel, yumuşak. Bunu hemen tüketmek gerekiyor. Yani daha sonra soğuduğu zaman o özelliği gidiyor yani tadı da değişiyor biraz. Bu şekilde arkadaşlar. Akşam yemeği menümüz bu. Chicken korma, yoğurtlu, domatesli, naneli bir salata, garnitür, bir de çapati.
Üniversite hostelında ikinci günün akşam yemeği menüsünde neler var? Beraber bakalım arkadaşlar. Öncelikle kabakla pırasa karışımı bir yemek var. Ana yemek bu. Ben biraz az aldım tabii ki. Ana yemeğimiz bu. Şöyle göstereyim. Kabak ve pırasa karışımı baharatlı bir yemek. İkincisi gene burada pırasa ve taze soğan kavurması. Yağda böyle kızartılmış, kavrulmuş. Aşırı derecede acı bu arada. Karabiber ve kırmızı toz biberi aşırı derecede çok kullanıyor arkadaşlar Hintliler. Ondan sonra üçüncü olarak gene dünkünün bir benzeri cacık var burada. Tabi cacığın içinde her türlü şey var yani. Nane var, domates var, salatalık var, karabiber var, kırmızı toz biber var. Daha başka ne vardır bilmiyorum yani. Nane var gene. Domates demiştim zaten. Ondan sonra dördüncü olarak da Yeni Dünya vermişler bugün. Normalde ilk defa bu yıl ilk defa menüde çıktı. Yeni Dünya 4 tane. Ondan sonra gene çapati var. Pilav almadım her akşamki gibi. 3 tane gene çapati var arkadaşlar. Evet. Hostel'ın akşam yemeği menüsü bu arkadaşlar. İkinci günde böyle. Üçüncü günün menüsünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hindistan'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü günün akşam yemeği menüsüyle gene beraberiz. Bugünkü menümüzde neler varmış hemen sırasıyla bakalım. Ana yemeğimiz yer fıstığı yemeği arkadaşlar. Yer fıstığı, böyle taze yer fıstığı belli bir süre haşlanmış, suda bekletilmiş, daha sonra haşlanmış ve bu şekilde yağlı, baharatlı bir şekilde pişirilmiş. İçerisinde gene beef var arkadaşlar. Beef, manda eti, bufalo eti. Gayet güzel, gayet lezzetli bir yemek. Ondan sonra bezelyeleri de görmek mümkün içerisinde. Böyle bir yemek arkadaşlar. Ana yemeğimiz bu. Ana yemeğimiz bu.
Ondan sonra ikinci olarak böyle bir yoğurt var. Sade bir yoğurt. Sade derken gene içerisinde karabiber ve kırmızı toz biber görmek mümkün. Yalnız her zamanki gibi cacık tarzı yapmamışlar. Domates, salatalık, nane falan koymamışlar. Bu sefer böyle. Üçüncü olarak da salatamız var. Salatada havuç, turp, soğan var. Ve bu yemeğin yanında ekmek arkadaşlar. Yine ben pilav almadım. Pilav almak isteseniz koca bir tabak alabilirsiniz. Pilav da haşlanmış pirinç sadece. Yağsız oluyor, tuzsuz oluyor genelde. Ekmek niyetine alıyorsunuz. Şu yemekle beraber yiyorsunuz pilavı. Veya işte bu şekilde ekmek. Bugün iki tane çapati aldım sadece. Normalde 3 tane alıyordum. Akşam yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Yemeğin yanında da içecek olarak Mountain Dew var arkadaşlar. Bu da Hindistan'ın sevilen gazozlarından, gazoz tarzı içeceklerinden, gazlı içeceklerinden bir tanesi. Türkiye'de Uludağ veya Niğde neyse Hindistan'da da bu içecek arkadaşlar ve çok güzel, seviyorum ben en azından. Böyle arkadaşlar. Süt ve süt ürünleri Hindistan'da çok tüketiliyor, seviliyor. Zaten havası da yılın belirli mevsimlerinde sıkıntılı olduğu için, Hindistan'ın kirli olduğu için yoğurt, süt ve süt ürünlerini insanlar seviyorlar. İnek eti yemiyorlar, sığır eti yemiyorlar ama onlardan elde edilen ürünleri, mamulleri çok seviyorlar. Peynirdir, işte süttür, tereyağıdır. İnsanlar bol miktarda tüketiyorlar Hindistan'da. Evet. Üçüncü günün akşam yemeği de bu şekildeydi arkadaşlar. Yarın akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve karşınızda dördüncü günün menüsü arkadaşlar. Akşam yemeğimiz bu. Bu yemeğin ismi Veg biryani. Vejeteryan biryani. Gördüğünüz gibi basmati pirinci. Baharatlı, oldukça baharatlı. İçerisinde nohut var. Bizim Türkiye'deki nohutlu pilav gibi. Ve ayrıyeten patates var içerisinde. Tadı oldukça güzel. Hindistan'da Hintliler çok güzel yapıyorlar veg yemekleri. Çünkü nüfusun büyük bir çoğunluğu burada vejeteryan ve vejeteryanlar çok başarılılar. Sebze yemekleri yapmada, etsiz yemekler yapmada bayağı bir başarılılar. Görüyorsunuz yanında da naneden ve kişnişten yapılmış bir çatni var. Gene burada Acı bir sos var arkadaşlar. Akşam yemeğimiz bu. Yanında da gene cacık tarzı değil de ayran tarzı bir şeyler vardı. Ayran içerisinde de değişik baharatlar ama çok sarmadığı için almadım ondan. Salata olarak da turp salatalık, domates, biber genelde yemeklerde böyle bir iki tane alabiliyorsunuz yani bunu veriyorlar. Yemeklerde öğrenciler acı biber yiyorlar genelde. Akşam yemeğimiz bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize merhabalar. Ve 5. günün yemeği arkadaşlar. Yemeğimizin ismi dal goş. Goş bufalo etinin ismi. Yani Hindistan'da et yenilmiyor değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hindistan'da et yeniliyor. Sadece sığır eti yenilmiyor. Dal da mercimeğe benzeyen bu tahıl arkadaşlar. Çorba, çorbanın içerisinde et. Bir tarafta da salata demeyeyim de marine şey yapılmış. Biraz pişirilmiş domates ve soğan koymuşlar bir tarafına da. Yanında da limon var, bir biber var. Ondan sonra birkaç tane de domates var. Domates dilimi var. Akşam yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu da sonuncu günün, yani 6. günün yemeği. Bugünkü ana menümüz vejeteryan, iki yemek de veg yemek. Bir tanesi bamya. Bamya Hindistan'ın sevilen sebzelerinden, yani çok tüketilen sebzelerinden bir tanesi ama burada Türkiye'deki gibi sulu pişirilmiyor da böyle biberle, soğanla kavruluyor ve çok lezzetli oluyor. Onun yanında gene patatesten, biberden, soğandan yapılmış bir sebze yemeği daha var arkadaşlar. Pilav almadım gene her zamanki gibi. Ondan sonra yoğurt var. Ama bu yoğurdun içerisinde yok yok. Biber, pirinç patpatı, Yer fıstığı ki yer fıstığı Hindistan'da hem tatlılarda hem yemeklerde kullanılıyor, salatalarda kullanılıyor. Marketlerde tuzlanmış, kavrulmuş şekilde satılıyor. Yani kış aylarında mesela gene tüketiliyor tuzlanmış şekilde. Yer fıstığı Hindistan'da sevilen atıştırmalıklardan bir tanesi. Bu salatanın içerisinde de domates, biber, yer fıstığı, pirinç patpatı, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, limon suyu hepsi var arkadaşlar. Evet, son günün akşam yemeği de bu şekilde. Bir de yanında da 3 tane çapatimiz var. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.